Leonarditin kimyasal faydaları nelerdir?
Bu sorulara cevap verirken elimdeki kaynaklara faydalanayım. Çünkü insan aklı unutkandır. Leonarditin kimyasal faydaları şunlardır. İlk önce leonardit içerisinde humik ve fulvik asitler barındırması açısından en zengin humik ve fulvik asit kaynağıdır. Humik ve fulvik asitler asidik ve bazik özellikteki toprakları nötralize eder. Fazla tuzluluğu, fazla kireçliliği gidererek toprağın pH'sını düzenler. Bazik topraklarda yüksek pH aktivitesini ve miktarını düşürür. Topraktaki bazik ajanlarla, bunlar ağır metaller, tepkimeye girerek çözünmeyen bileşikler yaparlar. Asidik toprak, topraklarda ise çözünebilen toksik alüminyum bileşiklerini tutar ve absorbe eder. Toprağın tuzlanmaya karşı tamponlanma özelliğini artırır. Bitki köklerini korumak için tuz eri, eriyiklerle reaksiyona girer. Yine suda çözünebilir inorganik gübreleri kök bölgesinde muhafaza eder, depolar ve bitkinin ihtiyacı oldukça bunları serbest bırakır. Kök civarındaki besinlerin ve gübrenin yıkanıp uzaklaşmasını önler. Tüm fazla gübreyi bünyesine alıp yavaş yavaş toprağa verdiği için sürekli verimli bir toprak yapısı sağlar. Bitkinin köklerinde fazla gübrelenmekten kaynaklanan zararları önler. Toprağın iyon kapasitesini en yüksek seviyeye çıkarır. Çok küçük toprak parçacıklarını, bunlara kolloidler diyorlar, çok küçük toprak parçacıkları tarafından tutulan veya bitki tarafından alınamayan besin maddelerini iyonize ederek serbest hale getirir. Bitki tarafından alınabilmelerini sağlar. Humik asit kimyasal olarak aktif bir karaktere sahiptir. Ve topraktaki çeşitli metaller, mineraller ve organikler ile çözünebilir veya çözünemez kompleksler oluşturur. Bu özelliğiyle makro ve mikro besinlerin bitkiler için emre amade tutulmasını sağlar. Topraktaki azot oranını artırır, bitkilerde demir eksikliğini, kloroz, yaprak sararması giderilmesine yardımcı olur.
Alkalik ortamlarda topraktaki metal oksitlerin iyonları ile organik metal kompleksleri oluşturur. Şelatlanma işlemi denilen bu reaksiyon sonucu oluşan organik metal kompleksleri çok aktif olup bitki köklerince kolayca çözülebilir. Topraktaki kireç içerisindeki karbondioksiti serbest duruma getirir. Bu serbest karbondioksitin fotosentezde kullanılması imkanını hazırlar. Ayrıca karbondioksit toprakta karbonik aside dönüşür ve toprağa bağlı olup da bitki tarafından alınamayan bazı mineralleri çözer ve bitki tarafından alınabilmelerini sağlar. Topraktaki azot, fosfor, potasyum, demir, çinko ve iz elementler gibi gerekli besinlerin bitki tarafından alınabilmesini en yüksek düzeye çıkarır. Potasyum, azot gibi çözünebilirliği yüksek olan elementler bitki tarafından emilmeden önce yıkanıp uzaklaşırlar. Leonardit kullanılması durumunda ise bitki hücre, bitki hücre zarının geçirgenliği artar ve bu elementler yıkanıp uzaklaşmadan önce bitki tarafından alınabilir. Öte yandan tam tersi olarak topraktaki fosfor, potasyum, magnezyum, alüminyum, demir iyonları ile birleşerek inert ve çözünmez duruma geçer ve bitki tarafından alınamaz. Bir önceki maddede söylediğimiz gibi ağır metallerin etkisizlenmesini sağlar böylece. Leonardit kullanması durumunda bu inert bileşenler tekrar çözünebilir hale gelir ve fosfor bitki tarafından alınabilir. Gübre kullanılması, özellikle mineral gübreler. Leonardit bu özellikleri gübre veriminin çok artması açısından önemli hale getirir. Bitki gelişimi için gerekli olan mineraller, iz mineraller de dahil ve organik maddelerce zengindir. Ayrıca doğal karbon içermesinden dolayı bitkinin gelişiminde kullanabileceği oldukça fazla miktarda enerji de ihtiva eder. Biz buna az önce ifade etmiştik. Bitki için bir yedek parça sağlar demiştik. Mesela bir gramda beş bin kaloriye kadar bir enerji sağlıyor. Humik asit biyokimyasal aktif özelliğiyle toprağın çakıl gibi çözünemez hale gelip dibe çökelmesi sonucu toprak temizlenir.